Günaydın, dökülen saçlarımı biriktiriyorum. Gün 248 pazar vlog. Uyandığım gibi çamaşırlara gidiyorum. Kurumuş biberlerimle mutluluk yaşıyorum. Bunlardan bugün pul biber yapacağız. Çamaşırları hallettikten sonra kahvaltıyı hazırlıyorum. Viral olan çıtır biberi yapmaya çalışıyorum. Nasıl olsa benimki de kurumuş biber, aynı olur diye düşünüyorum. Ama tadı çok da bir şeye benzemiyor. Gördüğünüz üzere suratımdan. Kahvaltıyı da hallettikten sonra ortalığı toparlamaya başlıyorum hemen. Pazar günlerini evde geçireceksek eğer böyle yavaş hareket ediyoruz. Rahat kahvaltı yapıp rahat rahat da temizlik yapıyoruz. Ben zaten pazar günlerini de öyle çok sevmiyorum. Yarın iş var düşüncesiyle istesem de rahat olamıyorum. Ama cumartesi öyle mi? İşten çıkarken rahatsın, bir şey yapacağın zaman rahatsın. Nasıl olsa yarın pazar. Çıtır biber yapacağım diye ortalığı mahvetmiştim. Size jest yaparak temizliyorum burayı da. Seven sevdiğine elektrikli ocak alsın. Korkunç bir şey bunu temizlemek. Hem silip hem de süpüren başlığı takıp mutfaktan hızlıca çıkmayı planlıyorum. Ve burası da biter. Mis gibi oldu. Şimdi tabii ki ütüler vardı.
So sad.
Kocam da gönlümü almak için kahve yapmış. Allah razı olsun kocam. Halıyı silkelemeyi ona kitleyip tekrar bir halıyı sürüyorum. Günlük rutinimiz haline gelen dökülen saçlarımızı da biriktiriyoruz. Evet, günlük 10 dakikamızı buna ayırıyoruz. Ve güneşte şunun rengine bakın. Saç rengimi çok seviyorum ya. O yüzden çok memnunum ve asla boyatmayı düşünmüyorum. Günümün bir kısmına şahit oldunuz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yarın görüşürüz.